Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim için biraz sinir bozucu bir şeyden bahsedeceğim aslında. Ee, çok uzatmak istemiyorum başlangıcı. Şöyle, bu sorunu ben bugün yaşadım. Aslında önceden de yaşadığım bir sıkıntıydı. Bugün sonra çok belirgin bir şekilde yaşayınca size anlatmak istedim. Belki benim gibi olanlar vardır. Yalnız olmadığınızı düşünün istedim aslında. Ve hani sesli konuşunca böyle benim biraz daha anlayacağım ve aslında bu endişenin asılsız olduğunu fark edeceğimi düşündüm. Yani başta kendi kendime konuşacaktım. Sonra e, paylaşmak istedim burada. Neyse, bugün bir deneme sınavına girdik. Ondan sonra e, Paraf Yayınları'nın böyle çıkmış, son yedi yılın çıkmış sorularının bir karma denemesiydi. İşte ben de onu çözüyordum. Sonra böyle matematiğe geldim, tamam mı? Ondan sonra geçen sene bir tane çıkmış bir polinom sorusu vardı, tamam mı? Ee, zor dedikleri bir soruydu. Ben de daha üç dört gün önce falan o soruyu çözmüştüm. Böyle rastgele soruları falan çözüyordum, çıkmış soruları. Sonra onu çözdüm ve çözdüm. Yani çok zorlanmadım çözerken. Ve doğru çıktı. Sonra e, bugün de onu çözüyordum. Sonra çözdüm. Sonucu buldum. Ama onu işaretlemedim. Gidip e, sanki aklımda, şimdi cevap üç, üç diyorum. Bak hala üç diyorum. Cevap altı, tamam mı? Ve ben gidip üçü işaretledim çünkü sanki cevap üçmüş gibi hatırlıyordum. Yani orada işlem önümde, kendi yaptığım cevap önümde ve e, kendime güvenemedim. Kendime güvenemedim ve gidip altıyı işaretlemedim. Yani gidip üçü işaretledim. Sanki cevap üçtü gibi hatırlıyordum ve ve cevabı yaptım. İşlem önümde yani ama <laughs> ya sanırım bu benim kendi mantığıma güvenmememden kaynaklanıyor ve hani mezunum şu an. Daha önce bir başarısızlık yaşadım kendime göre bir başarısızlıktı ve bu yüzden özgüvenim hani şey oldu, zedelendi ve kendi cevaplarıma güvenememeye başladım. Sonra bugün tekrar bakıyordum e, kitapçığıma. Hani o tamam, onu gördüm. Okey dedim. Tamam dedim. Sonra gittim kimyaya bakıyordum. Bu arada bugün kimya çözerken de böyle çok arada kaldığım bir bilgi var, tamam mı? Hani bu bilginin doğru olduğunu biliyorum. Ama sanki o bilgide bir yanlışlık var gibi hissettim. Yani bilgide, bilgimden eminim. O soruyu daha önce çözdüm zaten. Üç kere falan çözdüm aynı soruyu.
Ama sanki bilgimde bir yanlışlık varmış gibi hissettim. Ve o bilgime güvenmeyip boş bıraktım o soruyu. Neyse ki dua ediyorum. Geçmiş yılların Ö S Y M sorularından çıkmayacak bu sene. <laughs> Ama bu çok büyük bir sorun. Yani mesela o, o sorunun o sorunun olayı kimya sorusunun yani benim cevabıma güvenmemem değildi. Benim bilgime güvenmememdi. Yani evet. Sanırım başarısızlık korkusuyla ilgili. Ama daha kötü yani bu. <laughs> Ne bileyim. Çok saçma değil mi yani? İnsan neden önünde rasyonel işlemler varken gidip hafızasına güvenir ki? Ki yanlış bir hafıza yani bu da hani. <laughs> Sinirim bozuldu. Öyle görünce hani bir iki net tam hani deneme sınavı zaten. Çok önemli değil benim için. Tamam, kaybedebilirim yani. Dikkat hatası gibi düşün. Ama dikkat hatası değil yani. Sırf kendime güvenmediğim için oldu. Neden kendime güvenmiyorum? Hani bir de çalışıyorum bu arada. Hani ben kendimi çalışkan biri olarak tanımlarım. Çevrem beni ta- çalışkan biri olarak tanımlar. Hani ailem beni çalışkan biri olarak tanımlar. Ama neden o zaman hani kendime güvenemiyorum ki? Neden çalıştığım şeye güvenemiyorum? Bu bu arada ezikçe bir şey gibi geliyor bana. Yani ezik biri gibi hissediyorum. Kendime güvenmediğim için, cevabıma güvenmediğim için. Neyse. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. bir artı bir üç bile olsa benim için üçtür. Öyle yapacağım artık. Sinir oldum. Bugün gerçekten çok sinirlendim. Bunu senenin başındayken yapıyordum ben. Birkaç kere yaptım. Sonra durdum. Uzun bir süre bunu hiç yapmamıştım ama bugün tekrar yaptım. Evet. Neyse. Böyle işte. Bu benim bir sorunumdu. Ve yani Y K S sınavını çözerken kendime güvenmem gerek. Evet. Neyse. Halledeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.